Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Böyle bazı bazı videolarda uzun süre çekemediğim oluyor. Ama emin olabilirsiniz. Yani boşluklar aslında biz şey yapmıyoruz, değerlendirmiyoruz. Canım istedi, çıktım geldim. Bugün bir tane 8175 böyle tarlada sürüm yapıyor. Tekerlekleri çamurlu, görüyor musunuz bilmiyorum. Tarla biraz çamur gibi. Şu arka pulluk az daha dalabilir. Bayağı böyle otlanmış bir yer. Hatta dikenler gelmiş. Tarla tamamen diken. Şu gördüğünüz yoğun yeşilliklerin olduğu yerler diken. Yağmur zaten yeni yağmış ama belki bir iki gün sonra sürülse daha iyi olabilirdi. Geri geri vites değiştirdi. Bayağı da hızlı gidiyor.
İşte böyle biraz çamur olunca büyük kesekler oluyor. Sonradan bunları dağıtmak, böyle kuruyunca dağıtması biraz zor oluyor. Ama tabii planları, programları da olabilir. Yani mecburiyetten de bugün şey yapmış olabilirler. Bilemiyorum. Motor bayağı iyi çekiyor. Yani 75 beygir, 12 numara zannedersem pulluklar. Bayağı bayağı sesi kesilmiyor. Tarla şuradaki kavak ağaçları var ya, oradan bu tarafa kadar. Ama tek taraflı sürüyor. Sebebi de bu tarafı biraz daha seviyesinin düşük olduğundan dolayı tek taraflı sürmek istemişler. Tekere baksana. Çıkanları görüyorsunuz. Şu ot tarafında giden sol tekerlekler ön ve arka biraz yağmur yağdığı için patiye düşüyor ama yine de iyi tutunuyor yere. Bir söyleyeceğim, tek çeker alsın bakayım çekecek mi motor. Traktörü 4 çekerden çıkarttırdı. Yani yer tutarsa çeker. Yalnız işte bakacağız.
Çok kaldı. İşte dört çeker böyle bir fark. Bana soracak olursanız yaş ıslak olmasa burası, teker yeri iyi tutabilse, şimdi tarla biraz çamur, yeşillik haliyle teker biraz zor tutunuyor. Bu durumlar olmasa kuru bir tarlaya sok, iki çekerde de çeker. Emin olun. Bugün buradan anlatacaklarım bu kadar. İnşallah diyeyim. Bundan sonra daha sık yine karşınızda olacağım. Karşı dağlar Munzur Dağları bu arada. İyi seyirler.